Herkese merhaba. Bu videoda hücre biçimlendir özelliğiyle nasıl koşul uygulayabileceğimizi göstereceğim. Hücre biçimlendirme bildiğiniz üzere mevcutta bir e, var olan verinizin biçim ayarlarını değiştirmek. Yani şuradaki kullandığımız özellikler. Biz bunu kısa yol olarak C T R L bire bastığımızda da karşımıza gelen bu pencere. Çok aktif kullandığınıza hiç şüphe yok. Sizlere sadece farklı olarak bir özelliğinden bahsediyor olacağım. Ales diye bir giriş yaptığımız e, kolonumuz var. Bu kolon içerisinde belli başlı veriler var. Fakat burada verilerimizle alakalı bir koşulumuz var. Yani altmıştan büyük ve eşitse yeşil olmasını bekliyoruz. Bizim için kabul kriteri. E, altmıştan düşükse e, kırmızı renklendirmek, yani red durumuna dönüştürmek istiyoruz. Bunları yapabilmek için isteğe uyarlanmış tarafı gelmek gerekiyor. İsteğe uyarlanmışa geldikten sonra mevcuttaki var olan genel bilgisini kaldırıp şimdi buraya kuralımızı, koşulumuzu yazacağız. Öncelikle yeşilden başlayalım. O yüzden yeşil renk ifadesini tanımlamak gerekiyor. Ardından tabi bunları köşeli parantez içerisinde yazıyoruz. Ardından bir köşeli parantez daha açıyorum ve bu sefer koşulumu yazıyorum. Büyük eşit altmış diyorum ve köşeli parantezimi kapatıyorum. Bu birinci durumumdu. Tabii benim koşulumda ikinci durumum da var. Bu yüzden araya bir noktalı virgül koyuyorum ve şu an <clears throat> ikinci, ikinci koşulumu yazıyorum. O yüzden tekrar bir köşeli parantez açtım ve bu sefer e, kırmızı olmasını istediğim için kırmızı diye e, renklendireceğim e, rengi yazıyorum. Ardından köşeli parantezimi kapatıp e, şimdi ise koşulumu yazıyorum. Koşulumu gene köşeli paranteze açıp küçüktür altmış diyerek böylelikle aslında artık uygulamamı gerçekleştirdim. Bu adımdan sonra tamam dediğimizde artık renkleri gördüğünüz üzere bir e, belirlediğimiz koşula bakarak renklendirme işlemi uyguluyor. Ben buraya altmış dediğimde, pardon altmış elli dokuz dediğimde artık kırmızıya dönüştürmüş olduğunu göreceğiz. Bu uygulamayı diğer alanlarınıza da biçim boyacısıyla hızlıca uygulayıp arada sadece yer alan değerlerinizi değiştirebilirsiniz. Ben şu an C T R L bire tekrar bastım ve buradaki Y D S'deki beklediğimiz değerleri tekrar yazıyorum. altmış yerine seksen beş, şuradaki genel ifadesini çıkardım tekrardan. Ardından buraya seksen beş ve gene genel tarafını çıkardım. Bunu da uygulamış olduk ve gördüğünüz üzere yetmiş dokuz olan değerimiz kırmızıya döndü. Aynı durumu bu sefer de üniversite notu bölümüne uyguluyorum. Buraya ise büyüktür gene büyük ve eşit kısmına üç buçuk, yazıyorum. Genel kısmını kaldırdım. Şu geneli de kaldıralım. Ardından da bu bölüme ise üç buçuk diye e, yazıyorum ve böylelikle gördüğünüz üzere e, direkt olarak üç buçuğun altında olan bir tane değerimizi kırmızıya boyadı. Yukarıda olan kısımları ise yeşile renklendirmiş oldu. Böylelikle sizler de aslında koşullu biçimlendirme yükünü e, bertaraf ederek hızlıca e, hücreleri biçimlendirme özelliğinin isteğe uyarlanmış e, fonksiyonu ile bu ayarları yapabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı olur. Beğen butonu ile videoyu beğenebilir, yorum kısmından sorularını sorabilir veya abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsin.